Ebru Gündeş evlenmek istedi fakat hayatının şokunu yaşadı. Usta şarkıcı Ebru Gündeş'ten sevenlerini şaşırtan bir haber geldi. Son yıllarda yaşadığı zorlukları geride bırakmaya çalışan ünlü sanatçı ilk defa kendi için bir adım atmaya çalışmıştı ama olmadı. Acı haberi Murat Boz paylaştı. Bir çocuk annesi Ebru Gündeş evladı ile tehdit edilmişti. Çaresiz kalan Gündeş yardım isterken karşılaştığı manzara karşısında şok oldu. İsmi aşk dedikodularına karıştı sanılmıştı ama asıl gerçek duyanları hayrete düşürdü. on bir yıllık evliliğini tek celsede sonlandıran Ebru Gündeş yeniden evleniyordu. Hayatının iki bölümü olan güzel sanatçının beyin kanaması geçirdiğinden sonra benim için hayat yeni başladı diyen ünlü şarkıcı her şeye rağmen yeniden başlamıştı. İkinci hayatına bomba gibi dönen Ebru Gündeş geçirdiği zorlu zamanlardan sonra on bir yıl Reza ile evli kalan Gündeş'in bu evliliğinden bir çocuğu vardı. Her şey güzel giderken evliliklerinin temeli ihanet ile sarsıldığını iddia eden Ebru Gündeş kocasından ayrılma kararı aldı. Reza Zarrab boşanmamak için Gündeş'i çocuğuyla tehdit etse de çiftin uzun uğraşlar sonucunda çekişmeli beklenen boşanmaları anlaşmalı olarak bitti. Geçtiğimiz yıl kocasından ayrılan Hadise ismi en yakın arkadaşının kocasıyla anılmaya başladı. O Ses Türkiye'de aynı sahneyi paylaştı. Ebru Gündeş'in kocasıyla birlikte olduğu iddia edilen Hadise ise bu durumu kabul etmese de ikili arasında yasak aşk iddiaları dolaşınca herkes kendi yoluna bakmaya başladı. İş arkadaşlarıyla arasını bozmayan Gündeş beklediği aşkı buldu. İş insanı Murat Özdemir ile aşk yaşadığını ve bu aşkın evlilik yolunda ilerlediğini duyuran ünlü sanatçı çok mutlu olduğunu söyledi. Üç çocuk babası olan Murat Özdemir, Ebru Gündeş'in de çocuğuyla dört çocukları olacağı için çok mutlu olduklarını söyleyen çiftin en kısa sürede evlenmesi beklenirken Murat Boz ise çift hakkında şok gerçeği açıkladı. Bu ilişkinin haberlere yansıması Murat Boz'dan aktarılırken gizli saklı evlendikleri iddia edildi. Gündeş ise evliliğini saklama gerekçesi olarak eski kocasını öne sürdü. Çünkü Ebru Gündeş evlenirse çocuğu elinden alınacaktı. Bizler Ebru Gündeş'e hayatında mutluluklar diliyoruz.